Şimdi Akçay Olive City, eski adıyla tabii ki de Olive City'deyiz. Evet, gördüğünüz gibi bir elektrikli araçların problemlerinden biri bozuk. İki tane soketimiz var. Şimdi biraz ileri gidiyoruz. Geldik. Gördüğünüz gibi burada bir soket kullanabiliyoruz. Zaten bizim kullandığımız sağdaki soket bozuk. Çalışmıyor. Geliyorum. Şimdi A C zaten çalışıyor. Burada iki soket de çalışmakta. Sorunsuz. Evet. Son kısma da geldiğim vakit gördüğünüz gibi yüz seksenlik bir makine burada da. İki soket var. Tek soket çalışmakta. Ve diğeri de A C gene. Ama bu da bozuk. Hani markayı koyuyoruz, güzel, işletiyoruz, güzel. Ama lütfen en azından arkasında duralım. Bakımlarını yapalım. Çünkü dün de geldim. Dün de bozuktu. E, çok işlek bir yerde, işlek bir ilçenin soketleri bunlar.